Batı Karadeniz'in gizli cenneti, Düzce'nin kalbinde yepyeni bir rota. Karşınızda Üç Göller Turizm Destinasyonu. Burası, Prusias Antik Tiyatrosu'ndan Kardüz Yaylası'na, Akçakoca sahillerinden Güzeldere Şelalesi'ne kadar uzanan eşsiz bir coğrafya. Düzce, keşfedilmeyi bekleyen yemyeşil yaylaları, berrak gölleri, muhteşem şelaleleri ve eşsiz sahilleriyle tam bir doğa harikası. Biz de huzura ve doğaya varış noktası olan bu benzersiz alanları cazibe merkezlerine dönüştürerek ülke turizmine güçlü bir katkı sunmayı hedefliyoruz. Üç Göller destinasyonunda macera ve huzur bir arada. Farklı uzunluklardaki trekking parkurları, bisiklet rotaları, off-road alanları, olta balıkçılığı, macera ve kamp alanlarıyla her zevke hitap eden bu benzersiz bölge doğa severler ile buluşuyor. Üç Göller sadece doğa harikalarını sunmakla kalmıyor, aynı zamanda bölge ekonomisine de can katıyor. Yapılan yatırımlar yeni istihdam alanları sunarken sürdürülebilir turizm anlayışıyla bölgenin geleceğini de koruma altına alıyor. Üç Göller destinasyonu Ankara-İstanbul Karayolu üzerinde, Türkiye nüfusunun yüzde kırkına iki saatlik mesafede. Stratejik ulaşım avantajı, yeni bağlantı yolları ve modern altyapı çalışmalarıyla Batı Karadeniz'in yükselen turizm merkezi haline geliyor. Doğal güzellikleri, rekreasyon alanları ve sürdürülebilir turizm vizyonuyla öne çıkan destinasyonun yıllık iki yüz bin ziyaretçiyi ağırlaması bekleniyor. Üç Göller, her mevsim büyüleyici. Yazın yemyeşil ormanlarıyla canlanan, kışın karlar altında masalsı bir dokuya bürünen bu bölge, yayla ve göl destinasyonlarının muhteşem bütünlük sunduğu bir cennet. Burası sadece bir tatil noktası değil, aynı zamanda bir doğa mirası. Bu mirasın cömert hediyeleri. Korugöl, Yaylagöl ve Saklıgöl. Yeşil ve mavinin en güzel tonlarının kesiştiği Düzce'nin stratejik noktalarından biri. Korugöl. Doğal yapısını koruyarak rekreasyonel kullanıma açılan bu gölde çocuklar için oyun alanları, aileler için kameriye ve masalardan oluşan keyifli piknik alanları, dinlenmek isteyenler için ise göl manzaralı kır kahvesi yer almaktadır. Her köşesi özenle düzenlenmiş bu alanda balık tutabilir, yürüyüş yapabilir veya piknik yaparak doğanın tadını çıkarabilirsiniz. Şimdi rotamızı doğanın başka bir şaheserine çeviriyoruz. Yayla Göl, Türkiye'nin dünyaya açılan yüzü. Yeşilay Uluslararası Kamp Merkezi'nde yapılan çalışmalar sayesinde burası, sadece doğanın huzur veren sessizliğini değil, aynı zamanda hareketin ve enerjinin ritmini de hissedeceğiniz bir cennet. Turizm ve rekreasyon faaliyetlerini geliştirmek için yapılan çalışmalar sayesinde Yayla Göl artık sadece doğa severlerin değil, spor tutkunlarının da vazgeçilmez adresi haline geliyor. Üç Göller, destinasyonunun gözbebeği. Saklı Göl, doğanın kalbinde sürdürülebilir turizmin yeni adresi Saklı Göl'de yapılacak konuk evi ile konaklama imkanı sunulurken sosyal alanlarda unutulmadı.
yüz çadırlık kamp merkezi, otuz araçlık karavan alanı, üç bin metrekarelik macera ve doğa sporları alanı, kano ve bisiklet kiralama birimi, yirmi bin metrekarelik piknik alanı, göl kenarı yürüyüş parkuru, iskele, teras ve gözlem noktaları ile doğanın içinde benzersiz bir deneyim sizleri bekliyor. Planlanan rekreasyon projeleriyle bölgenin ekoturizm potansiyeli artırılırken, sürdürülebilir turizm anlayışıyla şehrimizin değerine değer katacağız. Ve şimdi yepyeni bir başlangıcın eşiğindeyiz. Saklıgöl'de dönüşümün ilk adımını atıyoruz. Üç Göller'de buluşalım.